Sevgili teraziler, hepinize kucak dolu sevgiler. Bugün sizler için çok özel bir tarot okuması yapacağım ve inanın, kartların mesajları gerçekten çok etkileyici. Kartlarınıza baktığımda ilk dikkatimi çeken şey, denge kartının size muhteşem bir mesaj getirmesi. Bu kart adeta sizinle konuşuyor ve diyor ki, sakin ol, acele etme. Biliyorsunuz, Terazi burcu zaten dengenin sembolü ve şu an hayatınızda bu denge her zamankinden daha önemli. Kararlarınızı verirken içinizdeki o sessiz bilgeliğe kulak verin. Ve bakın, Tılsım Şövalyesi kartı size ne güzel bir müjde veriyor. Emeklerinizin, çabalarınızın karşılığını almak üzeresiniz. Özellikle iş ve finansal konularda planladığınız adımları atmaya devam edin. Sabır gösterdiğiniz her an, sizi hedefinize biraz daha yaklaştırıyor. Ah, ve işte en güzel kart. Kupa İkilisi. Sevgili teraziler, aşk kapınızı çalmak üzere. Bekarsanız, kalbinizi heyecanlandıracak özel bir karşılaşmaya hazır olun. İlişkiniz varsa, partnerinizle aranızdaki bağ daha da derinleşecek. Uzun zamandır beklediğiniz o cevap, çok yakında size ulaşacak. Kartların genel mesajı çok net. Önünüzdeki günlerde hayatınızda muhteşem bir denge kuracaksınız. Sabırla ve kararlılıkla ilerleyin. İş hayatınızda başarı, kalbinizde ise tatlı bir heyecan sizi bekliyor. Sevgili teraziler, bu özel okumayı sizler için hazırlamak benim için büyük bir mutluluktu. Eğer bu video size faydalı olduysa, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Her hafta burç yorumlarıyla sizlerle buluşmaya devam edeceğim. Hepinize bol şanslı, aşk dolu günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.